Yavrucuğum şimdi başlasam beş seneye Enes Batur olursun. Gel bir video çekelim. Gel oğlum. Gel bir video çekelim. Oğlum senin kamyonla oynayan çocuklardan neyin eksik ya? Bak ben de koydum buraya. Geç oyna. Geç hadi. Şatoysa şato. Şato da aldık sana oğlum. Al. Şato da aldım sana. Senin o bir milyon izlenen çocuklardan neyin eksik? Hadi bebeki. Kurduk şatoyu da. Şato dedin aldık. Al. Oyuncaksa oyuncak. Helikopterse helikopter. Al top. Hadi iki zıplat YouTube'a ekleyelim oğlum. Ne istediysen aldık. Emir, oğlum top oynayalım mı? Bebeğim top oynayalım mı? Aa, helikopterin. Görüyor musun? Hadi gel oynayalım. O zaman ben bu şatoyu satarım. Hiç kullanılmamış. Anında satarım ben bunu. Kaça aldık biz bunu?
sekiz yüz elli.
Yemin ediyorum bin T L'ye satarım bunu. Aa, helikopterin kanadı mı kopmuş? Süt mü içiriyorsun Emir Ege? <laughs> Oğlum süt mü içiriyorsun? Bakın bakın. Kim kullanıyormuş bunu?
Baby.
Hangi bebiş?
B.
Vallahi oynuyor.
Aşkım al o pilotu burada.
Dikkatini dağıtma, oynuyor.
Ne oldu? Üf mü olmuş? Ne oldu hayatım? Çek elini çek, elini çek. Hı. Ne oldu hayatım?
İçinde bir şey var herhalde. Bir şey var.
İçinde bir şey mi var? Aha çıktı. Aa çıktı mı oğlum? Ama atma onun içine.